Zaten sınavdan çıktıktan sonra iyi bir üniversite kazanacağımı anlamıştım. Ama tabii ki de bu kadar büyük bir derecede insanı şaşırtır normal olarak. Sonuçta ne kadar iyi yapsak da her zaman bizden daha iyi yapacak insanlar olabilir. O yüzden şaşırdım doğal olarak. İlk başta inanamadım, dedim ne oluyor? Hani beklemediğim bir şey değildi ama yine de bir anda duyunca, uyandığımda rüya gibi geldi. 11. sınıfta çalışmaya başladım. 11 ve 12'de daha çok konu bazlı çalışmaya başladım. Eksiğim olduğum konuları belirleyip onlara odaklanıyordum. Zaten yapabildiğim konulara ise o kadar fazla bakmıyordum. Bu şekilde zamanımı verimli kullanabildim. Ve o kadar fazla yorulmama da gerek kalmadı. Okul harici 1-2 saat. Ama daha çok yani neredeyse her şeyi okulda yaptığım için bu kadar yetiyordu bana. Diyebileceğim tek bir şey var, kendilerini bilsinler ama burunlarının da diplerine gitmesinler. Öğretmenler ve okullar bizden daha iyi biliyor. Bu kadar basit yani. Ama biz de kendimizi onlardan daha iyi biliyoruz. Hukuk. Hukuk fakültesi kazandım.
Üniversite tercihin var mı kafanda şekillenen bir yer?
Var.